Arkadaşlar oyunların böylesine hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih. Bugünkü videomuzda artık yirmi yedi levele son X P'ler kaldı ve bugün yirmi yedi level oluyoruz abi. Bunun şerefine like atıp abone olursanız ve yorum kısmına düşüncenizi yazarsanız çok sevinirim. Başka oyunlarda çekmemi istiyorsanız lütfen yorum kısmına düşüncelerinizi yazın. Önerinizi bekliyorum. Evet, burada iki tane görev var. Bu iki görevden birisini yaptığımız anda itibaren bam, hemen yirmi level olacağız. Ve mesela bu, e, at geliyordu. At ahırı falan derken balık teknesi, balıkçı teknesi falan açılıyordu ve inek otlağı falan geliyor. Yani bayağı bir yer açılıyordu. Fakat bizde şu an her yer dolu olduğu için onları nereye koyacağız inanın bilmiyorum ama bir şekilde ayarlayacağız artık diye düşünüyorum dostlar. Evet, burada bayağı bir şeyimiz var gördüğünüz gibi. Artık yirmi yedi level olabilir. Burada görevi yapmak istiyorum. Hayır ise o görevi gönderdim gitti. Çevirdim de oyunda bir kasma gibi bir şey oldu. Neyse. Hmm, video denk gelmesi de enteresan. Mısır geldi. Çok da bir şey beklemiyorduk zaten Mısır'dan. Güzel. Ve şimdi artık buna bastığımız anda itibaren, yani bu arkadaşa, bu kamyonete dokunduğumuz anda bastım ve yirmi yedi level olduk abi. Tabii korkuluk amca var. Oyunun ilk başından bizi, bizi rahat bırakmadı bir türlü. Yeni gelen şeyleri bu söylüyor. Bir dinleyelim bakalım ne diyormuş. Bu amcanın eski balıkçı teknesi. Onarmaya ne dersin? Onarabiliriz de para mı isteyeceksin ya? Şimdi buna bir de para mı harcayacağız? Oha! Yani ne diyeyim abi, balıkçı teknesini tamir et ve balık avına çık. Keşke yani birden onarabilmemiz için bize bin altın, iki bin altın. Hadi taş çatlasın beş bin altın istese onarıldım ama otuz beş bin altın ne abi ya? Biz üç bini zor kasıyoruz. Enteresan yani. Enteresan işlere. Bakalım daha neler gelmiş. Evet, doğru atını da. Evet. Atımız falan da geldi. Fakat atı şu an alamıyoruz abi. Atı neden alamıyoruz? Çünkü burada on tane mavi hediye çeki, hmm, hediye çekleri istiyor. Ve hediye çeklerimiz şu an yeterli değil. Hediye çeklerimiz yeterli olduğu zaman alabiliyormuşuz. Bari inek otlarını alabiliyoruz herhalde. İnek, inek otlağı alabilmemiz için. Tamam. Aa, tamam güzel. Tarla gelmiş mesela. Tarla alabiliriz. Tarlamız zaten bayağı bir azdı abi. Tarla alalım şuradan hemen çat çut. Ya bir balıkçı teknesi için bu kadar fazla istemese bana anormal geldi ya. Ya ne abi bu? otuz beş bin altın ne ya? Yani ben bunu kasabilmek için zaten çok zor uğraşıyorum. Bir de otuz beş bin altın istiyor.
Supercell Bey, bunları düşürseniz keşke ama sesimizi duyan kim? Sesimizi duysa zaten böyle bir halt yemez. Neyse. Bakalım bari ineklerimizi ararım. bin beş yüz. Bir tane ineğe bin beş yüz diyor ya. Tamam, bir tane aldım. Gerisini artık kasarız videoda, yapacak bir şey yok. Başka neler geldi? Evet, dekorasyonlarda güzel şeyler, mesela kuyu alabiliyormuşuz hediye çeklerini kullanarak. Bu hediye çekleri herhalde oyunun ilerleyen kısımlarında çok işimize yarayacak gözüküyor. Yok ya, ben bunu video dışında bir düzene sokarım burayı. Sonra tekrardan yeni bir düzen yapıp diğer videoda gösteririm arkadaşlar. Neyin nasıl bir şekilde aldığımı ettiğimi anlatırım. Şimdi bunları yapmaya kalksak video çok uzayacak. O yüzden başka bir videoda yaparız bunu. Merak etmeyin ama yirmi yedi level olduk sonunda. Bu da iyidir. yedi tane istiyor, iki yüz otuz beş. Hayır abi, çok fazla eder. Mesela iki yüz otuz beş diyor. Mesela buradan. Nerede abi bu? Bundan dört tane ver. iki yüz otuz beş, üç yüz, üç yüz otuz bir falan yap ya. Ne yaptın sen? Çok ucuza istedim. Vermedim ondan. dört yüz beş buradan X P falan aldık. Hemen bunu da gönder. Hmm, evet. Evet, yumurta falan istiyormuş. Yumurtalarımızı buradan alabiliriz. Çat çat çat. Şöyle bir. Bu oldu mu? Güzel. Bu da oldu. Bunu da göndereceğiz şimdi. Bu arada bu arkadaşlara yemlerini falan verelim. Ee, evet. Şöyle bir bakalım. Şunları bir hallettik. Evet, yirmi yedi level, yirmi yedi level olduk olmasına da güzel mi oldu, kötü mü oldu bilemiyorum açıkçası. Çünkü kafamızda karıştı yani bayağı. Hediye çekleriyle atı da almak bana bir garip geldi. Neyse. Çekler de kolay çıkmıyor yalnız ha. Bunu da söylemiş olayım. Çekler biraz sıkıntılı yani. Çıkması için bayağı bir uğraştıracak bizi. Bunu balıklı burger yapmamız için de bunu açmamız gerek. otuz beş bin abi. Nasıl bu kadar kolay bir altın kasacağız onu da tam bilmiyorum. Altın kasmayı hala çözemedim bu oyunda. Evet, ağıl falan doğru diyor abi. Bir dakika. Ne dolu diyordu bu? Ağıl dolu diyor değil mi? Bir tane daha yem ver. Bu ikisi bir yemlensin. Şuradan da arkadaşlara ver. Güzel. Çarkıfelek'le gidiyor gördüğüm kadarıyla. Ağıl. Abi ağılda maşallah on yedi tane inek yemi var. Neden dolu olmasın ki? Bunların hepsine böyle şöyle bir verelim. Evet, bir tane bant geldi gördüğünüz gibi. Güzel. Artık bunların hepsini şöyle bir yemlerini verelim. Burada yem kaldı mı? Kalmadı. Koyun yemi bayağı varmış. Koyun yeminden de aldık. Şöyle koyunların yemlerini tekrar ver. Aldım abi. Lan oğlum alsana lan. Heh. Güzel. Başka ne var ne var ne var. Buradan bir şey satalım ya. Koyun yünü mesela bayağı bir fazla bizde. yüz altmış ikiye buradan ver. Şunu satabiliyorum yüz. Bundan bir tane satabiliriz ya. Çok da tın yani. <laughs> İki tane bundan sattım. Aslında bunları hepsini bir videoda satabiliriz. Öyle bir şey yapabiliriz mesela. E, iyi olabilir. Hatta bu videoda da satabiliriz hepsini. Ama hepsini sattığımız an itibaren bizi zor duruma düşürür. Bunları bari satalım ya. Ben mesela bayağı bir paramız var. Yani İki tane bundan sattım mesela. Başka ne var? Turta tekrar yaparız. Bundan sat. Peyniri de yaparız. Peyniri de satabiliriz. Bundan bu biraz pahalı fazla. İki tanesini üç yüz ikiye bunu da yolladım. Bayağı bir pahalıya vereceğiz ha. Kolay kolay da bunlar alamıyoruz tabii ki. Evet, bugün baya baya döşedik yani ya. yüz seksene hamburger verdim bir tane. Bunu veremem tabii ki. Başka ne lazım? Bunu verebilirim. Bir tane de bunu verdim. Evet, gördüğünüz gibi maşallah var. Dükkanı böyle donalttık bakalım. Dükkan böyle baya bir pahalaştı. Ben ne yapıp ne edip biriktirip buradan da bir balık teknesini açarım artık bildiğiniz gibi. Bu reis hala bekliyor burada lan. Bunu açmamızı bekliyor. Tamam. Seni açacağız olsun, merak etme. Sana da sıra gelecek ama bir dur. Bir dur Allah aşkına bir dur. Zaten çok fazla para istiyorsunuz. <laughs> Nasıl vereceğimi de bilmiyorum. Zor yani. Şöyle bir yemle bakalım. Garibim sen de kaldın değil mi ya? Evet, tavuk yemlerimiz yine maşallahı var. Mı lan? Şöyle bir aldım. Şöyle bir yaptım. Güzel. Evet, sen ne istiyorsun kardeş? Al bakalım. Şöyle bir ambar dolu abi. Bu ambarı hala çözemiyorum ve sinirime gidiyor ya. Bu ambar meselesini hala çözemedim. Çözemememin sebebi zaten belli az çok. Baksanıza yani bayağı otuz tane soya fosili var. Soya fasulini satacağım ya. Eninde sonunda elimize geçecek. Geçen bölüm bulamamıştım ama bu bölüm buldum. Bulduğum anda da direkt sattım nedense. <laughs> İşin garip yanı yüz otuz altıya bunu da sattım. Bu arada alan alıyor gördüğünüz gibi. Elmadan bol. Elmadan sat gitsin yüz doksan sekize. Arkadaş bunu almış. Başka alan var mı? Bir de bunu almış beş yüz kırka. Demek ki baya bir adamın parası var. Görünüşe göre evet. Buradan tavuk yemimiz falan çıkmış. Bunları da hemen ver. Yesinler. Evet. Güzel. Buradan da böyle bir şey yaptık. Hmm. Bayağı bir şey satılmış. Bir tane daha bir şey satalım ya. yirmi tane mesela pamuk var. Pamuktan biraz satabiliriz. Pamuk çok nadir aslında. Ama yüz on beşe bir tane verdim. Ardından vişneden verebiliriz. üç tane iki yüz beşe. üç üç versek bayağı kârdayız ya. Sonra şunu ver. Yani buradaki maksat artık e, olabildiğince para biriktirmek. Çünkü artık oyun e, para mevzusunda bayağı bir abarttı. Abi altın çok istiyor. Yani buradan daha bir sürü alamadığım şey var. Mesela Size göstereyim. Kek fırını, dökümcü, meyve suyu sıkacağı gelmişti. Şeydeki yirmi altı level olduğumuz zaman daha onu alamadım. yirmi yedi level olduk. Çünkü aşırı derece para istiyor ve benim habire buradan satış yapmamı istiyor herhalde. Ve ben de elimdeki yaptıklarımın hepsini satıyorum artık. Çünkü başka bir çare kalmadı. Diğer türlü burada görevleri yapmaya kalkarsak diğer türlü oyunda çok ilerleyemeyeceğiz gibi geldi. O yüzden bundan sonraki mantık benim şöyle oldu. Habire ticaret yapmamız gerek. Bu anlaşıldı. Bayağı bir ticaret yapacağız. Ortadan yap gitsin. Sen ne yapamıyoruz? Sen, sen, sen de yoksun. Tamam. Bunlar asıl. Ham, bu ne abi? Evet. Bal, balıklı burger için tabii ki de balık et etmesi, istemesi gerek. Gayet normal. Yumurtamız yok. Şuradan yumurta vardı. Yumurta alabiliriz. Bir dakika. yüz seksene bir tane yumurta alacağım artık. Çünkü başka bir şeyimiz kal... Aa, ağıl dolu abi. Şaka gibi. Ağıl dolu ama on tane yumurtayı aldık sanırım. Ee, yumurtaları değerlendirelim. Şöyle pastırmalı omlet yap. Bunlar da bayağı iyiye gidiyor. Pamuğumuz, pamuğumuz var. Pamuktan şunu üretebiliriz. Güzel olabilir. Ve bu arada sizler sizlere tavsiyem, eğer oyuna yeni başladıysanız e, aldığınız size verilen bedava elmasları burada kullanın ve tezgahları daha çok yer açmak için kullanın. E, çünkü diğer türlü çok sorun yaşarsınız yani. Ben bayağı yaşadım ilk başta. Mesela burada ben çok sorun yaşıyorum. Gördüğünüz gibi beş tane yer açtım. Burada da beş tane yer açtım. Bunların e, en mantıklısı elmasları burada kullanın. Çünkü diğer türlü e, çok saçma olur. Hala var. Tereyağı yapabiliriz. Bir tane peynir, bir tane tereyağlı. Karma karışık bir şey ortaya çıktı. Başkaca bir şey yapamıyoruz sanırım. İnek yem yapalım hemen buradan. Yemleri bir hazırlayalım. Çünkü yemler lazım olabiliyor. Bu arada buğdayımız kalmamış. Buğday yok lan. Bildiğim buğday yok abi, şaka gibi. Buğdayımız yok ve satışlar güzel bir şekilde devam ediyor. Reklam verelim şuradan hemen. Çat çat reklamlar. Güzel. Bak buradan hemen satışlar güzel bir şekilde ilerliyor. Buradan ne satabiliriz? Mesela şunu sat. Bundan bayağı fazla var. Krepten iki tane satabiliriz iki yüz on altıya. Arttırırız artık. Yani başka çare yok. Paramıza yeteri elimizden geldiğince arttıracağız. Ee, oyun bunu istiyor bu arada. Nuray diye bir arkadaşımız e, yardım etmiş. Teşekkürler. Evet, bir videonun burada sonuna geldik. Eminim video beğenmişsinizdir. yirmi yedi level olduk fakat bayağı bir şey pahalı olduğu için ve hediye çeklerimiz tam yetmediği için alamadık çoğu şeyi. Ama merak etmeyin. Bunlar, bunları video dışında güzel bir şekilde ayarlayıp sizlere diğerki videoda daha iyi bir şekilde paramızı toparlayıp ve binalarımızı alıp sunacağım. Ve güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bu video böyleydi. yirmi level olduk. Ee, paramız yetmediği için çok fazla bir şey yapamadık. Ama yine günlük işlerimizi yaptık ve diğerki videoda daha çok burada bayağı bir satış dönüyor şu an. Evet, bayağı bir dönüyor gördüğünüz gibi. Diğerki videoda daha güzel bir bölüm geleceğini düşünüyorum. Bu video böyleydi. Ee, kusura bakmayın artık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hay Day'de kalın. Oyunların böylesine kalın dostlar. Bay bay.